İpek yolu, Kürk yolu, Baharat yolu. İslamiyet'ten önceki Türk devletleri yukarıdaki ticaret yollarından hangilerini ele geçirmek için mücadele etmişlerdir? Çin'den başlayıp bütün bir Orta Asya'yı geçtikten sonra Karadeniz'in kuzeyinden ve güneyinden Avrupa'nın içlerine kadar uzanan İpek yoluna ve Hazar ve Bulgar ülkelerinden başlayıp Ural, Sibirya ve Altay üzerinden Çin'e kadar giden Kürk yoluna hakim olmak için İslamiyet'ten önceki Türk devletleri farklı devletlerle mücadelelere girişmişlerdir. Baharat yolu ise Hindistan'dan Mısır'a kadar uzanmakta olup İslamiyet öncesi Türk devletlerinin hakimiyet sahasının uzağına düşmekte. Dolayısıyla Türk devletlerinin ilgisinden uzak bir konumda yer almaktaydı. Birinci ve ikinci öncüllerin yer aldığı D seçeneği doğru cevap.